Çok mutlu olduk. İnan televizyonlarda seyrediyorduk ama ilk defa ben Kırkpınar'a gitmeyi de çok arzu etmiştim. Ama ilk defa burada nasip oldu. Şu an çok mutluyum, çok gururluyum. E, tabii çok tarihimizin bu güreşi. Burada olmaktan çok mutluyum. Katkısı geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir şey. Yani biz de başka yerden geldik buraya.
Valla ilk defa geldim, böyle bir şey izledim ve çok dikkatimi çekti. E, tüm e, yarışmacılara başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Vallahi güzel bir etkinlik. Belediyemizin e, bünyesinde olan başkanımızın da yaptığı bu e, organizeden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hem Körfezimizi tanıtım açısından hem de milli güreşimiz, ata sporu güreşimiz olan e, pehlivan, e, yağlı güreş pehlivanlığını burada izlemek çok keyif verici.
Etkinlik çok güzel. Güreşler de güzel. Bu otosporu altı yüz altmış yıllık otosporu yani. Böyle adamlar olmazsa bu otosporu yok olmaya mahkum olur.
Ya bu güreşi düzenleyenlerden Allah razı olsun. Ben iki yüz kilometreden geliyorum. Yani sabah geldim buraya. Güreşi ailecek seviyoruz. Bizim de arkadaşlarımız, dostlarımız güreş yapıyor. Gerçekten kıran kırana güreşler oluyor. Yani emeği geçenden herkesten Allah razı olsun. Görüyorsunuz. İsmail Balaban olsun, Ali Gürbüz, Mustafa Taşgörezi olsun. Yani kimse güreş atmıyor, yenilip gidiyor diyorlar ama güreş gerçekten oluyor. Yani önemli güreş olduğu belli. Körfez Belediyesi yani gerçekten muhteşem bir şey yapmış. Kırkpınar'da böyle hizmet yok.
Ya ne bileyim ben işte seyrediyoruz. Gittiğimiz pehlivanlar var İzmitli. <laughs> Onun için.
Bu tarz etkinliklerin devam etmesini istiyor musunuz?
Ya gayet tabii. İstemeyiz mi tabii. İyi bir şey.
Peki kaç yıldır e, takip ediyorsunuz güreşi?
Ya çok zamandan beri Edirne falan giderim işte devamlı. Her sene böyle bir seyrederiz bir pehlivanları. Bizim İzmitli pehlivanlar, Faruk Akkoyun falan bizim köylümüz. İşte onun için takip ediyoruz işte.
Bence çok güzel. Pandemiden dolayı uzun zamandır yapılmıyordu. Ve şu anda mükemmel bence. Her sene olması daha mantıklı ve daha güzel olurdu. Belediye başkanımızı çok seviyoruz. Ve bu şekil olmasını, devam etmesini tabii ki isteriz.
Öncelikle bu güzel organizasyon için Şener Bey'e teşekkür ederim. Ee, bana güreşi sevdiren İsmail Balaban'a çok teşekkür ederim. Atmosfer çok güzel. Güreşlere de sık sık geliyorum. Güreş camiasını gerçekten çok sevdim. Ee, hemen hemen her organizasyonda varım. Kırkpınar Seyfettin Bey de buradalar. Onlara da çok teşekkür ederim ilgi ve alakalarından dolayı. Çok sağ olun.